Köydeki mezar taşları çalınınca jandarma bölgeye güvenlik kameraları yerleştirdi. Hırsız ikinci kez geldiğinde o kameralara yakalandı. Kimliği ise herkesi şaşkına çevirdi. Bakın o utanmaz kim çıktı?
Vallahi biz de şaştık yani.
Ölüleri bile rahat bırakmıyoruz.
Köy mezarlığına dadanıp mezar taşlarını çalan hırsız yakalandı. Kimliği bu kadar da olmaz dedirtti.
Derseler ki kefen çalındı, şimdi ona da inanacağız.
Yazıklar olsun öyle kişilere diyorum. Ben onlara insan diyemiyorum.
Burası Trabzon Akçaabat'taki Helvacı Mahallesi. on aydır ne mezarlıkta yatanların ruhu rahat buldu ne de yakınlarının huzuru kaldı.
Ben gidip annemin orada başlıkları çalındığını gördüm. Ben ağladım.
İşte bu mezarlığı on ay önce ziyarete geldiler. Ama kimse gözlerine inanamadı çünkü mezar taşları yerinde yoktu. E tabi o zaman bu mezarlıkta güvenlik kamerası da yoktu. Köylüler hemen jandarmadan yardım istedi ve mezarlığın etrafına güvenlik kameraları yerleştirildi.
Mezar taşı hırsızı on ay sonra yeniden harekete geçti.
İşte o mezar taşı hırsızı beyaz otomobiliyle geldi. Mezarlığın önünde durdu. Sonra da işe koyuldu. Yeni, en iyi görünen mezar taşlarını yerinden söktü. Hiç öyle ağırlığına falan aldırmadan kucakladı ve mezar taşlarını bir bir aracının bagajına doldurdu. Sonra da oradan uzaklaştı. E tabi güvenlik kameralarının onu çektiğinden, kaydettiğinden haberi yoktu.
Kameralar incelendi, köylü şaşkınlıktan ne yapacağını ne söyleyeceğini şaşırdı.
Akıl alır gibi değil ama o mezar taşı hırsızı bir mermer ustası çıktı. Çaldığı mezar taşlarını bir güzel yenileyip tanesini beş yüz liradan satıyordu.
O başlıkları dedim. Gel dedim, tak dedim. Dedi ki ben başlıkları sildim dedi.
Gözaltına alınan mezar taşı hırsızı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Jandarmadaydım. Ne yaptım başlıkları dedim ana ki ben özür diliyorum. Ben şeytana uydum dedi. Beni bağışlayın dedi. Dedim vallahi seni Allah da inşallah bağışlamaz dedim.